Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Hava durumuyla iklimi kıyaslayacağımız, karşılaştıracağımız videomuzla beraberiz. Başlayalım. Şimdi gençler, bunlarla ilgili sorular geliyor mu? Geliyor. Bazen haritalı geliyor, bazen bazı yerlerle eşleştirmeli olarak geliyor. Burada hava durumu etkileri, burada iklim etkileri gibi, doğru mu? Peki nedir bu? Hava durumuyla iklimi biz nasıl birbirinden ayırmamız gerekiyor? Bunlara bakacağız. Şimdi gençler, iklim dediğin olay uzun yılların ortalamasıdır. Tamam mı? Yani çok uzun yılların ortalaması ve değişkenliğin çok az olduğu durumlara biz ne diyoruz? İklim diyoruz. Değil mi? Ama hava durumuysa değişkenliğin çok daha fazla olduğu kısa süreli hava olaylarına ise biz ne diyoruz gençler? Hava durumu ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi bu adamların kıyaslaması mutlaka karşınıza ne yapıyor? Geliyor. Örneğin sana diyecek ki etki alanları nasıldır bu adamların? Mesela iklimin etki alanı bayağı bir nasıldır gençler? Geniş. Ne diyorsun? Mesela ekvatoral iklim. Bak 0 ile 10 kuzey, 0 ile 10 güney arasındaki enlemlerde görülen bir iklimdir. Mesela orta kuşaktaysan 30 ile 40 enlemleri arasındaysan kim görülüyor sende? Akdeniz iklimi. Bakın çok geniş alanları ne yapıyor? İfade ediyor. Doğru mu? Güzel. Etki alanı bayağı bir nasıl? Geniş. Ama hava durumuysa daha dar kapsamlıdır, değil mi? Bazı illeri düşün ya da yaşadığın ili ilçeyi düşün. Bazen ilçenin bir köşesinde farklı, başka bir köşesinde farklı bir hava olayı yaşanabiliyor, değil mi? Bazen bakıyorsun şehrin bir köşesine, ilin bir köşesine yağmur yağıyor. Diğer taraf yağmurdan eser yok. Bak bu gibi kısa sürede değişen, doğru mu? Dar alanlarda etkili olan durumdur hava durumu. Etki süresi gençler, İklimin etki süresi nasıldır? Uzundur. Bu yüzden bu adamda zaten değişkenlik bayağı bir nasıl? Az. Çok uzun süre etkisini ne yapar? Gösterir. Yani önümüzdeki ay, önümüzdeki hafta hop ben iklim değiştirdim. Yok böyle bir şey, değil mi? Ama bunun etki süresi daha nasıldır gençler? Kısadır. Mesela düşün. Bugün yağmurlu, yarın bir bakıyorsun güneşli bir hava. Öbür gün bir bakıyorsun bayağı bir rüzgar var. Sonra bir bakıyorsun hava tekrar kapalı gibi. Bayağı bir etki süresi kısa ve değişkenlik de otomatik ortaya çıkıyor. İklimde değişkenlik daha nasıldır gençler? Az. Ama hava durumundaysa değişkenlik bayağı bir nasıl? Az önceki saydığım sebeplerden dolayı fazla olarak karşımıza çıkar. Şimdi biz mesela iklimi ve hava durumunu nasıl ifade ediyoruz? Mesela hava durumunu ifade ederken ne kullanırız kendi aramızda? Bugün hava evet güneşli deriz, değil mi? Ya da ne diyoruz? Of bugün hava nasıl gençler? Bulutlu diyoruz, değil mi? Evet, yağmurlu bir havaya uyandık. Hava nasıl? Yağmurlu. Bugün çok rüzgarlı. Değil mi? Bu ifadeleri kullanırız biz hava durumunda. Ama iklimde böyle bir şey kullanmayız. Ne diyoruz biz? İklim nasıl? Kurak bir iklim.
Kurak kelimesini kullanırız mesela. Ne diyoruz? Çok sıcak bir iklim. Hatta iklimleri ayırırken bile sıcak, ılıman ve soğuk iklimler diye ayırmıyor muyuz? Evet. Sonra ne diyorsun mesela? Çok yağışlı bir iklimdeyiz. Doğru mu? Güzel. Her mevsimi yağışlı. Bu yüzden her mevsimi bak çok nemli bir iklim bölgesindeyiz gibi kelimeleri ne yapıyoruz biz? Kullanıyoruz. İlgili bilim dalı, bunu inceleyen bilim dalı. İklimi kim inceliyor gençler? Klimatoloji. İnceleyen bilim adamına ise klimatolog ismi ne yapılıyor? Veriliyor. Hava durumunu ise meteoroloji ne yapar? İnceler. Meteorologsa onu inceleyen kişiye verilen isimdir. Şimdi gençler, mesela orta kuşaktasın. Hava durumuna bakarak iklim hakkında fikir sahibi olamazsın. Doğru mu? Çünkü 4 mevsimi yaşıyorsun. Gün içerisinde hava sürekli ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Şimdi buradan iklim yorumu yapmak çok fazla mümkün değil. Ama bakın bana. Eğer ekvatordaysan, eğer kutuplardaysan, plasede çöller aklımızda bulunsun. Mesela ekvatorda her gün ne yaşanıyorsa 365 gün boyunca yaşanıyor. Yıl boyunca da yaşanıyor. Kutuplar her gün soğuk, adam yıl boyunca da soğuk. Bu yüzden eğer sana adam işaretli yerlerin hangisinde hava durumundan yola çıkarak iklim yorumu yapılabilir mi derse o zaman ya ekvator arayacaksın şıklarda ya da kutupları ne yapacaksın? Arayacaksın. O yoksa zaten çöller vardır. Çünkü gün içinde ne yaşanıyorsa yıl içinde de aynı olaylar ne yapıyor? Yaşanıyor. Ama orta kuşaktaysan bu olay söz konusu değil. Düşünsene 4 mevsim yaşıyorsun. Şimdi Türkiye'de Aralık ayında bakıyorsun bir iklim yorumu. Haziran'da baktığın zaman hava değişmiş, başka bir iklim, böyle bir şey yapabilir misin? Mümkün değil. Aman dikkat. Gençler, iklim birçok şeyi etkiler. <clears throat> Mesela doğal çevreyi fazlasıyla ne yapar? Etkiler. Doğal çevrede bitki örtüsünü iklim belirler. Kurakçıl otlar mı, değil mi? Ormanlar mı gibi. Hayvan türlerini ve dağılışı iklimlere göre ne yapar? Gençler, değişir. Doğru mu? Kayaçların ayrışması, mesela nemliysen, sıcaksan kimyasal, kurak ve yarı kurak bir alandaysan sıcaklık farkı fazlaysa mesela fiziksel. Denizlerin tuzluk oranı, değil mi? Sıcaklık değiştiği zaman iklimsel anlamıyla buharlaşmaya bağlı olarak değişiyor. Kalıcı karı görüp görebileceğin sınır, değil mi? Kutuplara doğru deniz seviyesine iniyor mesela. Akarsuların debileri ve rejimleri. Her mevsim yağış alıyor musun yoksa bir dönem mi alıyorsun? Rejimin düzenli mi değil mi? Göllerin oluşumu, kimyasal bileşimi, değil mi? Bunların etkisi fazla. Toprak oluşumu türleri, mesela her iklimin toprak türü kendine hastır. O değişince üzerindeki tarım ürünlerine kadar her şey ne yapar gençler? Değişir. Sonra iklim insanları da etkiler. İnsanları etkilediği için insanların beslenme alışkanlıklarını iklim değiştirir.
Giyeceklerini de değiştirir. Şimdi orta kuşakta kıyafet değişikliği daha fazla ama kutuplardaysan hep kalın kıyafetler. Ekvador'daysan hep ince kıyafetler, değil mi? Hatta yeryüzündeki dağılışları niye orta kuşakta çok daha toplanmışız? Çünkü iklim şartları çok daha nasıl iyi olduğu için, değil mi? Güzel. Karakterlerini mesela Aristo da zamanında böyle diyor felsefeci. Mesela insan yapısını diyor, karakterlerini diyor, iklim belirler diyor. Hatta örnek olarak şunu gösteriyor. Köle olarak kullanılan yerler neresi genellikle? Sıcak bölgeler. Bak Afrika vesaire falan. Çünkü sıcak bir iklimin insanı rehavete kapattığını, yani rehavete kapılmasını sağladığını, bu da savaşçı ruhunun ortadan kalktığı gibi bazı tezleri var bu adamın. Fizyolojik özelliklerimiz, kültürel özelliklerimiz, yerleşimlerimiz, hatta yerleşimlerde kullanacağımız, değil mi? Mesela yağış çoksa, bolsa ahşap evler, kurak ve yarı kurak bir alandaysan kerpiç evler karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Sonra mesela ekonomik faaliyetler de tabii ki iklimden ne yapar? Etkilenir, doğru mu? Mesela tarım, yetiştireceğin tarım ürünleri, yapacağın hayvancılık modeli, orman. Mesela düşünsene kurak ve yarı kurak alandasın. Nasıl ormancılık faaliyeti yapacaksın, değil mi? Sonra sanayinin kuruluş yerleri iklime göre değişir. Turizm faaliyetleri, yaz turizmi, kış turizmi otomatikman, değil mi? Buna bağlı olarak değişir. Ulaşım, don olayı meydana geldi, buzlanma meydana geldi, ulaşım, sis olayı meydana geldi, fırtına meydana geldi. Ulaşım bunlardan ne yapar? Olumsuz bir şekilde etkilenir. Zaten ulaşım, sanayi etkilenirse ticaret otomatikman ne yapar gençler? Etkilenir. Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.